Şimdi tatlıyı da uzattılar. Hayır diyemedim. Ayıp sonuçta. Diyetim de bozuldu. Neyse bari biraz da kısır pilav falan yiyeyim. Az önce diyet sürecinde yapabileceği en büyük hatalardan birini yapmış olan birini izlediniz. Bu kişi ne yaptı? Önce diyetinde yasak olduğunu düşündüğü bir gıda tüketti. Arkasından da zaten yasaklarım bozuldu, diyetlerim bozuldu. O zaman gerisini de getireyim dedi. Yani balığı batırdı, bir de yan götürdü. Oysa yapması gereken şey şuydu. O sırada canı bundan mı istiyor? Bunu yiyecekti, tadını çıkartacaktı ve herhangi bir e, kısıtlanma veya işte ben bunu kaçırarak yiyorum, şu an kaçamak yapıyorum düşüncesi içerisinde olmayacaktı. Hem de tatmin olacaktı tabii ki. Arkasından da herhangi bir şey bozulmamış gibi, ki zaten diyet bozulabilen bir şey değildir. Kaldığı yerden ne zaman acıktıysa o zaman yemeğini, gıdasını seçerek devam edecekti. Aslında buradaki tek düşünce diyette şunların ikisinin yenmeyeceğini düşünmek aslında. Yani siz bunu yiyerek de kilo verebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi açıklamalarda lütfen okuyun. Beni de takip etmeyi unutmayın.